Şimdi <clears throat> tabii ben öncelikle Muhammed Yakut bir şey sormak istiyorum. Türkiye'de almış olduğum bir ceza falan söz konusu mu şu ana kadar?
Yok Ali Bey, Allah billah aşkına ya. Yok abicim, İspanya'ya gidiyoruz.
Yani sizin Türkiye'de hakkınızda açılmış bir dava, aldığınız bir ceza, bir mahkumiyetiniz yok mu?
Yok abi, bak ben şimdi bir anlatayım orayı kısa bir zaman çerçevesinde. Biz açıklamalara başladıktan sonra, şimdi hırsızlığı söylemek suçsa bizim suçumuz var. Arsızlığı, namussuzluğu söylemek suçsa cezası varsa demek yapıyorlar. Şimdi ben Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'la ilgili açıklama yaptım. Berat Albayrak'la ilgili açıklama yaptım. Bunlar Anadolu Adliyesi'nden Sidar diye bir hakim vardı. Onu da görevden attılar. Bakın şu anda Maltepe'de pavyonlarda suçlu. Bak bana görüntüleri geliyor. Bu adamlar her gün 10 dakikada bir karar alıp cezai muamele, yok yayından kaldırma, yayınları kapatma 10 dakikada yani zaten kendi işlerine gelmediği şeyleri dakika itibariyle kapatıyorlar. Konu bunlarla ilgili. Yani ben İspanya'dayken de Dilan Polat'la Fevzi Siverek'le ilgili yaptığımız açıklamadan bize nasıl kırmızı bülten çıkartıyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah billah aşkına.
Yok, o kırmızı bülten hala devam ediyor mu?
Bakın şu anda biz bilmiyoruz.
Bir saniye, o kırmızı bülten.
Yani Europol'dan burada görünmüyor. Hani bazen bir şey oluyor. Türkiye'de de aranmanız var mesela. Bilmiyorsunuz o saatte bir mahkeme koymuş. Gidiyorsunuz bir otele, alınıyorsunuz. Sabah 6'da polis geliyor. Kaldırana kadar canınız çıkıyor. Biz de burada başka bir ülkede koyalım. Yani mesela ben Balkan ülkelerine geçmiyorum çok. İşte ne bileyim Orta Doğu ülkesine geçmiyoruz. Ne olacağı belli değil her dakika. Ama bizdeki pasaport kimliğimiz Alman pasaportu, oturumlu kimliğimiz. Ben hep söyledim, iltica dahi etmedim. Buradaki devlet görmüyor mu yani? Bilmiyor mu?
Bir saniye, Alman pasaportu derken iltica etmeden Alman pasaportu nasıl taşıyorsunuz?
Telefonlarımızı oturumlu pasaport verdiler. Alman pasaportu, Alman kimliği var. Kendi ismime.
O zaman kırmızı bülten yine geçerli mi sizin için olduğunu söylediğiniz?
Bilmiyoruz işte. Şimdi bakın ben biraz sonra size bir evrak göstereceğim. Yapmışlar işte, bir namussuzluk daha yapmışlar. Kaldırıyoruz yani. Yaptıkça biz de kaldırıyoruz burada. Şimdi bakın, isterseniz o birinci Hayati Yazıcı'dan bir evrakından başlarsanız ben size ne olduğunu söyleyeyim. Şimdi bakın, Hayati Yazıcı'nın avukatı Muammer Cemaloğlu. Benden 10 yaşta küçük, benim Ankara'dan mezun olduğum okuldan da mezun ama avukat olmuş adam olamamış. Gitmiş benim hakkımda dilekçe vermiş.
Eski Gümrük Bakanı Hayati Yazıcı'nın hakaret davası cezalandırılmasına dönük bir karar çıkartmışlar. Şimdi ben onun avukatına soruyorum. Eğer bu ülkeyi seviyorsan, bu ülkede yaşıyorsan, namuslu şerefli de bir avukatsan, git müvekkilin olan eski bakan Hayati Yazıcı'ya, şu anda milletvekili de değil, özel kalem müdürü Haluk'u sor, Gümrük Muhafaza Genel Müdürü Abdullah Soylu'yu sor. Bakın ben 2 senedir ne açıklama yaptıysam bir yıl sonra çıkıyor. Şimdi anlatıyorum. Bakan Yardımcısı Fatih Metin'i sor. 20 gün önce Dubai'den altın kaçakçılığından yakalandılar. Bütün medya verdi. Git şu anda Gümrükler Genel Müdürü Sezai Uçarmak'a sor. Önce Sayın Bakan'a. Ondan sonra dünürü olan FETÖ'nün 2 numaralı adamı Türkiye'de DoubleTree Hilton'un sahibi oğlu Mustafa Yazıcı'nın Mehmet Şeker'in kızıyla evlidir. O da o otele ortaktır, DoubleTree Hilton Oteli'ne. Mekanıdır zaten, yazıhanesidir o 4. katı. Git onu sor. Ondan sonra o Mehmet Şeker'in FETÖ'nün Türkiye'de 2 numaralı savcısı olan Zekeriya Öz'den sonra Mehmet Şeker'in bacısının oğlu Fikret Seçen'i sor. Ondan sonra git Muhammed Yakut hakkında şikayet davasında bulundur. Ondan sonra da git, ben sana avukatlığı iyi öğretirim. Muammer Cemaloğlu. 0532 643 97 90 benim telefonum. 0532 242 19 86'da karısı da o da. Git ETS kayıtlarını al. Bende var. Ben hep dedim ki sizin hamlenize göre ben hamle yaparım. Bak 2 telefonu da verdim. Yüzlerce görüşmem. Yüzlerce görüşmem. Bursa Emniyet Müdürü şu anda görevdedir. Akın Zaimoğlu. Şahittir bu konulara. Eski İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu şahittir bu olaylara. Eski Organize Başkanı Orhan Özdemir, Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en namuslu emniyet müdürlerinden biridir. Makamında oturduğum zaman Hayati Yazıcı gibi bir namuslu şerefsize uyma diye bana talimat veren kişidir. Bunların hepsinin belgeleri bizde mevcut. Onda da var. Ağzını açsın yeter ki. Onu şamar oğlanı yaparım Türkiye'de. 2. Süleyman Soylu. Ali Bey, çıkart evrakını. Bak sen de. Muhammed Yakut hakkında Gazi Osman Paşa Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açıyorlar. Hakaret Doğu Perinçek'e. Ekrana ver abi görüntüsünü. Bakın ben ne yapmışsam bende kanıtı mevcuttur.
Siz buraya suikast ekibi göndereceksiniz. Biz daha Sırbistan'da onları aldık. Bak ben Doğu Perinçek'le o yakaladığım çocuğu, yanında nişanlısı hemşire var. Ne yaptığımızı Allah da biliyor. Zaten söylüyorum ben ekranlarda. Gösterin bakın Doğu Perinçek'le olan konuşmayı. Oradan da gidiyorlar ayrıca. Biz gül mü atacaktık onlara, bize gelen buradaki ekibe? 3 Ali Bey.